Hoş geldin.
Hoş bulduk Bilal.
Nasılsın?
İyi sağ ol, iyiyim de. Ne bunlar ya? Hayırdır, ne bu?
Bunları evde buldum. Eski fotoğraflar. Otursana.
Oturayım.
Hatırlıyor musun bunları? Hilmi'nin düğününde çekilmiştik. Hatta ben halay çekerken senin ayağına basmıştım. Aa diye <laughs> bağırmıştın. O düğün.
He, he.
Anılar, anılar.
He.
Maç açayım, sen maç seversin.
Olur, olur, olur. Aç da bu. Ne bu Bilal? Sende bir haller var ha.
Hüseyin abi, sen benim bu mahalledeki en yakınımsın, en kıymetlimsin. Yani ve ben bunu tanıştığımız ilk gün batak atarken anlamıştım, biliyor musun? Ben sana bir şey sormak istiyorum. Biliyorsun, düzgün bir işim var. İyi kötü başımı sokabileceğim bir evim var, sigortam var. Ailelerimiz de tanışıyor.
Bu konuşma nereye gidiyor Bilal oğlum? Ne soracağım?
Hüseyin abi, İBAN'ıma 70.000 atar mısın abi? Bana borç verir misin?
Ay! Bilal bunu hiç beklemiyordum lan. Çok sürpriz oldu bu.
Acele etme, düşün, taşın. Hatta ailene danış. Gerekiyorsa Nazike teyzemin de fikrini al. Ama eğer bana bu borcu verirsen beni dünyanın en mutlu arkadaşı yaparsın.
Bilemiyorum Bilal. Daha önce hiç bu kadarını vermemiştim. 70.000 diyorsun.
Yani biliyorum istediğim az bir şey değil. İlk ay 20.000 veririm. İkinci ayda kalan 50.000'ini. Hadi be abi. Çok sıkıştım. Bu zor günleri birlikte aşalım. Ne dersin?
Bilmiyorum Bilal. Arkadaşlığımızın bozulmasından korkuyorum. Yani annem hep söyler, borç dostluğun fitnesidir der. Ya bu borç işi arkadaşlığımızı öldürürse?
Asla ne olur öyle bir şey düşünme. Ne olursun. Hadi be kanka.
Kanka mı? Kankam mıyım ben senin?
Kankamsın tabii. Neden şaşırdın ki?
Ne bileyim, aramızdaki yaş farkı beni hiçbir zaman kanka olarak görmezsin diye düşündürtmüştü.
Sen benim bu mahalledeki en yakın kankamsın Hüseyin abi.
Deli oğlan. Hadi söyle bakayım neymiş bu İBAN'ın he?
Gerçekten mi?
Hı?
Kabul ediyor musun ya?
Evet, evet, evet.
<laughs> Allah'ım şu an dünyadaki en mutlu arkadaşım.
Hadi söyle İBAN'ını.
Ben mi söyleyeyim?
He.
70-60, 80-90, 50-60.
70 60 80 90. Evet, atıyorum.
<laughs> Hadi at artık.
Atıyorum. Atacak gibiyim.
<laughs> Hadi.
Atmak üzereyim. Attım.
Oh! Oh geldi. Otursana ya.
Oh!
Hay Allah.
Ay çok rahatladım. Yani maddi olarak. Pişman mısın?
Yo, niye pişman olayım? Sonuçta kankam değil misin? <laughs> Ben anneme haber vereyim.
Neyi?
Dışarı çıkarsan haber ver demişti. Memlekette kadın tek başına merak ediyor haklı olarak.
Benden de selam söyle.
Baş üstüne.
Bir tavla atalım mı? Kanka.
Allah'ını seversen. Hadi atalım. <laughs>
Gel. Ne diyorum biliyor musun?
He.
Bir ara atlayalım benim arabaya. Nazike teyzeyi ziyarete gidelim. Bir elini öpelim, hayır duasını alalım ha.
Vallahi mı?
Vallahi.
O kadar sevinir ki. Ya sana zahmet olmasın şimdi.
Ne zahmeti. Kanka. <laughs> Şuradan Düzce 2 saat yol atlar gideriz.
Doğru söylüyorsun. Aa, ama ben gelemem ki.
Niye?
Benim evde ufak bir tadilat işi var. Banyonun tavanı hep kabarmış biliyor musun? Boya alıp onarmam lazım.
Beraber hallederiz.
Ne diyorsun ya?
Tabii canım ne olacak? Boya da alırız, tavanı da boyarız. Ne ki? Sen yeter ki rahat ol. Kanka. <laughs> Hadi at.
Atıyorum.
At.
<laughs> Altı, altı. <laughs> Çok güzel ya.
<laughs> Öyle kaçamazsın. Dur geliyorum.
Hadi.
Bu arada benim taşlarımla oynuyorsun.
Olur, olur.
<laughs> Al kırdım.
Ben neyle oynadığımı şaşırdım. Hadi bakayım bu iş Mars'a gider yalnız haberin olsun.
Şu kırığını önce bir al da.
Hadi hadi tamam hadi.
<laughs>
Bir hafta sonra.
Aradığınız kişi şu anda telefona cevap veremiyor. Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
<laughs> Ne haber kanka? Ne yapıyorsun? Sen de bir ara Sirkeci'ye gidelim diyecektim de eve lamba alacağım. Müsait olunca ara. Dönüşte de tavla atarız. İfadeni alayım senin. Özledim. <laughs> Ara beni bekliyorum.
Ay aşkım <laughs> çok yoruldum ama çok güzel şeyler aldık bir tanem.
Vallahi ben de çok yoruldum ya. Evde dinleniriz şimdi.
Evet.
Selam Bilal, ne haber?
Ha, Hüseyin abi, ne haber ya?
Merhaba Hüseyin abi, nasılsın? Nazike teyzem nasıl?
Sağ ol, iyi. Nereden Bilal? Alışverişten mi geliyorsunuz?
Ya evet, alışverişten geliyoruz. Şu köşedeki dükkan o kadar iyi indirimler yapmış ki bak. Bilal bana yeni telefon aldı son model. Ay canım, sen de bir ara bir bak oraya.
Olur bakarım. Şu sıralar gerçi pek durumum yok. Yakın bir arkadaşıma, kankama borç verdim de.
Ha ne diyorsun ya? Vay be Hüseyin abi. Hadi hayatım sen biraz dinlen, ben de gelirim şimdi.
Tamam canım, oldu.
Gel.
Görüşürüz Hüseyin abi.
Görüşürüz canım. Hadi geç.
Karına bizden bahsetmedin mi?
Yani borç aldığımı bilmesini istemedim. Sen otursana ya. Ayakta kaldın Hüseyin abi. Geç otur. Sıkkın gibisin sen, hayırdır?
Yani sıkın demeyelim de kırgın diyelim daha çok. Günlerdir arıyorum, arıyorum açmıyorsun. Sokakta tesadüfen karşılaşıyoruz yani. Sonra bir alışverişe gitmeler, telefon almalar falan. Hayır insan düşünüyor acaba her şey amacına ulaşana kadar mıydı? Her şey borç alana kadar mıydı diye insan bir sorguluyor Bilal.
Öyle bir şey olabilir mi ya? Çok yoğundu, ondan arayamadım kanka.
Kanka mı? Tavla oynayalım mı?
Aslında benim gitmem lazım ama.
Hızlı hızlı oynarız ya, ne var? 2 dakika oynayalım hadi tavlayı, ne olacak? He?
İyi, hadi oynayalım.
Hadi gel. Hadi atıyorum ben.
Hadi at bakalım.
Ha, 6-6 geldi. Hadi sen de al.
6-6 mı?
He.
3-2'ydi ya.
6-6 ben gördüm. Hadi sen de at. At at çabuk at.
İyi hadi 6-6 olsun.
Aha. Aa, 3-1 geldi, sana bir şey değil. Hadi bakayım. Ha.
Bir hafta sonra.
Aradığınız kişi şu anda telefona cevap veremiyor. Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Telefonu açmadığına göre gene yoğunsun. Bugün mahallede elektrikler kesilince seni merak ettim. Ondan aradım. Umarım iyisindir. Ha, geçen annemle konuştum. Sana selam var. Görüşürüz. Kanka.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.